Hatay'da sınır hattında devam eden orman yangınına müdahale için barajdan su alan Skorsky pilotunun kendini selamlayan kız çocuğunu selamladığı anlar yürekleri ısıttı.
Kızım el sallıyor, öpücük at. Öpücük el sallıyor.
Suriye'nin Lazkiye kentinin Türkmen Dağı bölgesinde 3 Temmuz tarihinde başlayan orman yangını Türkiye tarafına geçmiş ve ekipler müdahale etmişti. Yayladağ ilçesine sıçrayan yangına müdahale eden helikopterler Yayladağ Barajı'ndan su alarak alevlere müdahale ettiler. Yangına müdahale için barajdan su alan Skorsky tipi askeri helikopteri gören kız çocuğu pilotları ve mürettebatı selamlamaya başladı.
Salla, sen salla.
Çocuğun selamlamasını fark eden helikopterin pilotu karşılık vererek yürekleri ısıttı.
Kızım el sallıyor, öpücük at. Öpücük el sallıyor.
Görüntüler çocuğun ailesi tarafından kayıt altına alınırken o anlar sosyal medyada ilgi odağı oldu.
Kızım el sallıyor, öpücük at. Öpücük el sallıyor.